Görüşmezse ben telefonu da kırarım. Haydi. Ha telefonu da kırdım. Ne olacak? E görüşmüyorum. Para vermişim iki yüz üç yüz diye para vermişim telefona. Telefonu da
Evde, evde kal, zinde kal, sağlığın için evde kal, spor yap.
yirmi üç Nisan'da ne oldu diye soruyoruz.
Hanımefendi bunu bilmeyecek. Bugün ülkemizde hangi çağdayız? Aynı bunu bunu bilmeyen örümcek kafalı insanlar bilmez. Cumhuriyetin kuruluşu.
İyi akşamlar. Beyler bakın ben canlı yayın açıyorsam bayan arkadaşlarım için açıyorum. Yok siz oradan asılıyorsun, yok gözlerin güzel, benimle çıkar mısın? Arkadaşlar ben evliyim, ben sizinle neden çıkayım? Ayıp yani.
Eyvallah. Uğurlar olsun. Önüne bak, kaza yaparsın. Önüne bak. Allah ya Rabbim ya.
Hadi gel. Gördüm. Oley. Gördü gördü.
Ne yapıyorsun?
Bunun kardeşi hastanede.
Ee, cips ne alaka?
Yok ben çocukları aldım. Hastanede zaten çocuğu.
İçindekileri çıkar bakayım. Masanın üstüne.
Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
Tamam kardeşim, ben bir tuvalete gireyim geleceğim oraya. Anne! Bitti bitti.
Ben her şeye tövbe ettim, pavyona başlayacağım.
Baba!
Allah belanı vermesin be!
Sen şimdi karanlıktan korkmuyor musun?
Türkiye lan burası, Türkiye, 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 Türkiye.
Ne yapıyorsun oğlum? Korkmaz sönmez bu şafaklarda yüzer alsancak, kahraman ırkım.
Sönmeden yurdumun üstüne
O ben, o benim milletimindir ancak.
Çapma kurban hilal, kahraman ırkıma bir günde bu celal bu şiddet sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır, hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
ey nazlı
Mal mısın oğlum ya? Gel.
Mehmet selam ver kardeşim.
Ya git daha videomu çekin. Mal mısın?
Oy oy.
on beş yıl önceki Türkiye'ye bakın, şimdiki Türkiye'ye bakın. Ben on beş yıl önce şöyle söyleyeyim, cep telefonum yoktu. Bu kadar gelişmemişti. Şu anda her şeyi o kadar ayağımıza serdi ki her şeyin altından üstünden.
Teknolojiyi Cumhurbaşkanı mı geliştirdi?
Teknoloji. Türkiye zenginleştikçe teknoloji gelişti.
Biz teknolojiyi yurt dışından alıyoruz.
Yurt dışından alıyoruz ama anlaşmayı kim yapıyor? Bağı kim kuruyor? Kim destek oluyor? Şimdi reisimiz hiçbir şey yapmasa, bilinçsiz bir şekilde Türkiye olduğu gibi kalsa deseydi, yurt dışıyla anlaşma yapmasaydı bu kadar gelişir miydi teknoloji? Gelişmezdi de.
Ondan sonra hastaneye gittim doğum hapıyla birlikte. Dedim hocam devamlı bunu kullanıyorum hanım. Oğlum dedi sen manyak mısın dedi. Bu dedi doğum hapı dedi. Ondan sonra iki haftada hastanede yattım mı?
Ondan sonra hastanede yattım. Bu sefer de hanıma doğum doktoruna götürdüm. İki aylık hamile. Hocam dedim biz de hapı kullandık ama hanım yine hamiledi. Kim kullandı? Ben kullandım. Başladılar gülmeye. Allah dedi beni güldürdün, seni de güldürsün dedi. Böyle çocuğu da aldırtamadık. iki yüz milyon çocuğun
Hükümlerince evlenmenizde kanunlar arasında herhangi bir sakınca yoktur. Bir de şahitlerimizin ve konuklarım huzurunda evlenmek isteyip istemediğini sözlü olarak soracağım. Sizler de birbirinize evlenmek isteyip istemediğini sözlü olarak beyan edeceksiniz. Bayan Dilek Berberler, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi isteğinizle Bay İsmail Üstün'ü eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Bir alkış yapın. Bay İsmail Üstün, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi isteğinizle Bayan Dilek Berberler'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Hayır. Abi bu bir şakaydı ya.
Şakayı başkasının yanında.
Bunlar bize. Bunlar bize komutanım.
Kaç oldu bu? Buraya buraya buraya. Girme orucunuz var. En büyüklerinden.
Kaç flörtün var bir bakayım. Oh, abi altı tane.
O ne ya? O nedir?
Kaç tane flörtünü gösteriyor?
Flört nedir?
Yani takıldığın kızdan.
Yok ki.
Ulan dedim bizimkiler ne kavga mı etti lan, bir şey mi oldu ondan sonra şangur şungur. Bu mu?
Geliyor.
Evet. Bak şimdi manyağa Bu işte bu salak.
Bu değil, bu değil, bu değil.
Şimdi uçacaksın. Şu gözlüğümü almış. Ay
Şimdi sen nereye gidiyorsun?
Ben şimdi iki, ikinci karının evine gidiyorum. Birinci karı bu evde, evi biliyorsun. Bir evde vallahi köydedir ikinci karı. Üçüncü karı da dağdadır.
Ona?
Ona da sabahleyin gidiyorum. Kurbanım kumandanıma.
Ayıp ya.
vallahi Bir yere gitmiyorum.
Bak yasak, yasak.
Yasak olduğunu biliyorum. Ellerinizden değil gözlerinizden öperim. Beni idare edeceksiniz. <laughs> Hadi.
Gel bakayım, niye dışarı çıktın?
Yok abi acıyım ya abi.
Niye dışarı çıktın?
Öyle abi, ceza yemek için.
Ne için?
Ceza yemek için.
Gel bir imza. Ceza yemek için.
Eğer yolum düşerse sanma sana gelirim. Alıştım yalnızlığa, gurbetliği bilirim. Eğer yolum düşerse sanma sana dönerim. Hani elleri görelim, elleri. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Anne, anne, anne. Bir şey diyeceğim sana. Şimdi anlatıyorsun ya. Altın pahalandı. Ben evlendiğim zaman şimdi senin gittiğin kişiler sana altını getirmese ne yapacaksın?
Ben rezil malamat ederim vallahi.
Niye?
otuz senedir seni bekliyorum yavrum. Sana da gelmezse ben öldüm kardeşim.
Yani otuz senedir sen altın mı taktın millete?
Evet.
Yemedin, içmedin.
İçmedim altın şimdi beş, beş lira değil on lira değil yavrum, Allah vermesin.
Borç buldun.
Bu ben sana ev vereyim iki yüz üç yüz altının birikecek, bana gelmezden sonra ben öldüm.
O zaman sen iki yüz tane altın mı taktın?
Evet.
E,
otuz senedir sana öndüce ediyorum.
vallahi anne haklısın.
Yok vallahi gelmesin, ben hepsinin evlerine birer birer varırım.
Beraber gidelim anne. Altın pahalandı.
Vallahi giderim.
Çünkü senin hakkın. otuz senedir hep takmışsın.
Yok. Yok.
Yemedin, içmedin, taktın.
Benim öbür çocuklarım onlara ne, benim büyüğüme ben.
Daha da düşündürücüydü.
Ama neden dışarıdasınız efendim? Askersiniz de.
Canım sıkıldı.
Gezmeye mi çıktınız?
Haydi ya yürü.
Efendim yasak, polisler var ileride.
İlla alayım götürür mü seni?
Nereye götüreceksiniz efendim beni?